Hürriyet gazetesinin e, yayınlamış olduğu bir fotoğraf dolayısıyla o fotoğraftaki e, il başkanımız benim ve emniyet muhbiri olan kişinin e, kişiyi işaret ederek Muhsin Yazıcıoğlu'nun aile fotoğrafı diye yayın yapmış olması ailemi üzmüştür. Bir defa e, il başkanımla aynı fotoğraf karesinde olmaktan büyük bir onur duyarım. E, ondan hiçbir şekilde ailemizde rahatsızlık duymaz. Ancak e, böyle bir imaj vererek, bir imada bulunarak yargı safhasındaki bir olayı yönlendirerek gazetenin e, yayın yapmış olması basın e, ahlakına uymaz, hukuka uymaz. Şimdi e, bunun etrafında sürekli döndürerek pehlivan tefrikası gibi aynı konuyu sürdürmesi dolayısıyla e, şu anda imtihanlara girmek üzere olan çocuklarımızı etkilemiştir. Çocuklarımız e, kendilerini okuluna ve yapılacak olan imtihana konsantre etmiş iken e, sürekli bu yayınlar onları etkilemektedir. Okullarına gittikleri zaman da çocukların en azından gazetede çıkan e, bu yazılar neyin nesidir, ne kadar doğrudur e, diye yapılmış olan bir soru bile onları etkilemektedir. Olay bundan ibaret. Evet.
Efendim sizin tavrınız ne olacak? Yani bu, bu şekilde çocuklar baskı altında.
Evet, şimdi hayır, e, ben her zaman ifade ediyorum.
Yani böyle devam edecek mi?
Bir davaya inanmak büyük bedelleri ödemeyi gerektirir. Bu bedellerden en önemlisi de alçakça iftiralara karşı e, dik duracaksınız ve alçakça iftiralar karşısında da taviz vermemektir. Çocuklarıma da ben bunu öğretiyorum.
Efendim Trabzon.